Evet arkadaşlar. İşte bu bir internet kablosu. Bakın. Eski bir kablo. Şimdi bunu değiştiriyoruz. Evet, internetteki kopmalar. Bak. Oksiti görüyorsunuz değil mi? Uçlarına bak. Oksitlenmiş. Burada oksit var. Şimdi şu ek yeri. Normal ev telefonu olsaydı bu olabilirdi belki. Normalde böyle olmaması lazım ama internette bu şekilde bağlantılar kesinlikle ve kesinlikle olmaması gerekiyor. Şimdi açıyoruz. Şimdi bu ek bakalım nasıl içi. Bir de böyle bantlanmış. Bu tamamen yanlış bir hareket. Dış ortamda internet telefon kablosu bantlanmaz arkadaşlar. Bunun içine yağmur girdiği zaman oksit yapar. Oksit telefon için gürültüye, internet için kopmalara sebep olur. Evet, zaten yeni yapılmış. Evet, değişecek.